Tek sesle, tek sesle,
Biz sizi buraya bakan olarak davet edildiniz diyor. Siyaset yapmayın lütfen.
Evet, ben de şirketten bahsediyorum zaten. Siz neyi üzerine aldınız? Hayır, ne, niye üstünüze aldınız?
Lütfen, lütfen.
Hayır bu yani şir, şirket örneği siyaset mi oluyor? Hayır, hayır şirket siyaset mi oluyor?
Arkadaşlar, misafirimize karşı lütfen asgari asgari kibarlık içinde bulunmamız lazım. Lütfen.
Evet.
Lütfen.
Evet.
Arkadaşlar lütfen. Lütfen.
E- evet değerli arkadaşlar.
Arkadaşlar lütfen karşılıklı müdahale etmeyelim lütfen.
Evet. Şimdi ben şirket örneği verdim. Şirkette bir yönetim kurulu başkanı olur ve yönetim kurulu üyelerinin söylediği görüşler, fikirler, öneriler doğrultusunda bir karar alır ve bunu da uygulamaya